Sen benim her gece efkarım, gözümdeki yaşım, la lay la lay la lay. Sen benim damardaki kanım, alnımdaki yazım, şanlı Beşiktaş'ım. Kalbimin en orta yerinde büyük bir yangın var, alevler içinde. Beşiktaş sana yemin olsun, bitmeyecek sevda mezarımda bile. Lay la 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 lay. Lay la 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 lay.
Beşiktaş tribünlerinden Vural, Murat ve Emre ile beraberiz. Hem böyle müzikli, esprili, keyifli bir sohbet yapacağız. Hemen Vural'la başlıyorum.
Eyvallah.
Vural, ne diyorsun? Öncelikle derbi var bu hafta. Ne olur Beşiktaş'ta lider?
Vallahi ne olur yok. Zaten olacak şey belli.
Beşiktaş'ın şampiyonluk şansını nasıl görüyorsun?
%1 milyon.
O kadar net.
Tabii.
Hemen burada Murat'a döneyim. Murat, sen neler söyleyeceksin maç için?
Kazanmak da var, kaybetmek de var ama inanıyoruz bu hafta. Şeytanın bacağını kıracağız Bilic'le.
Bilic'in için neler söyleyeceksiniz?
Çok iyi adam.
Yakışıyor Beşiktaş.
Tabii mental olarak çok iyi, çok da düzeltti.
Takımın şampiyonluk şansını, oyunu.
Yani şimdi şöyle söyleyeyim işte Bilic'le beraber direkt takım yükseldi yani çok farklı bir noktaya geldi. Onun öncesindeki Beşiktaş'ı biliyoruz. Şimdi şampiyonluğa oynuyorlar yani olacağız.
İnanıyoruz bu sene yani. Bu sene daha da fazla inanıyoruz.
Ya çok güzel böyle sohbet müzikli başladık ya. Tabii takımın şu an hani en büyük yıldızı da Demba Ba.
Tabii canım.
Neydi bir yeni bir beste vardı.
Hemen yapalım. Hemen yapalım
Neydi o?
Attığın gollerle güldürdün yüzleri, kartalım kanatlandı çılgınlar gibi. Tertemiz kalbinle sevdirdin kendini, fethettin gönülleri çılgınlar gibi. Hadi! Demba Ba, Demba Ba, Demba Ba, Demba Ba, Demba Ba, Demba Ba, Demba Demba Ba, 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 Demba Ba.